Adisyonlar burada. İyi akşamlar.
Sana da iyi akşamlar.
Çok şükür işim bitti.
Dükkanın önünden geçiyor muydun sen? Ne oldu şimdi? Yoksa beni almaya mı geldin?
Selma, bak çok işim var, kafe çok yoğun dedin, çıktım buraya geldim konuşalım diye. Bekledim seni 2 saat burada. Ne dedim Münevver, onu anlat.
Senin bana aşık olduğunu söyledim.
Ne? Ne diyorsun kızım, sen ciddi misin?
Tamam be tamam. Bir şey söylemedim. Şaka da yapamayacağız anlaşılan.
Yapma zaten Selma. Bana Münevver'le ilgili şaka falan yapma, tamam mı?
Aslında ne desem haklıyım biliyorsun değil mi? Ne yapsam haklıyım. Aşık gibi seviştin benimle. Aşık gibi dokundun bana. Her gün şu dükkana girdiğimde o seviştiğimiz anları yeniden görüyorum ben. Dönüyorum karşımdasın. Önümde, arkamda, her yanımda sen varsın Yiğit. Ama doğru tabii. Olanlar şakaydıysa benim de sana bir şaka yapma hakkım var değil mi?
Selma, bak bu konuları daha önce konuştuk seninle. Ben konuyu kapıyorum, sen ısrarla yine bir şekilde açıyorsun. Kaç kez özür diledim, hataydı dedim. Unut artık bu meseleyi. Bizim seninle aramızda hiçbir şey olamaz. Kendim için söylemiyorum, en yakın arkadaşının hatırı için. Bak, lütfen bütün bu olanları unut. Münevver'e de bir şey söyleme, tamam mı? Yoksa paramparça olacak. Lütfen.
Unutamıyorum ki Yiğit. Hiç aklımdan çıkaramıyorum. Özlüyorum seni. Yapma böyle ne olur. Ben senin hatan olamam. O gece hata olamaz. Sen de beni istedin biliyorum. Yaşadıklarımız hata değildi Yiğit.
Yapma Selma.
Bize bir şans ver. Seni çok mutlu ederim, söz veriyorum. Münevver bugüne kadar seni üzmek dışında ne yaptı? Ben hepsini unuttururum sana Yiğit.
Yeter Selma! Sırf beni buraya getirmek için yalan söyledin değil mi? Münevver'in hiçbir şeyden şüphelendiği falan yok.
Yok ama yakında gerçekleri öğrenecek. Çünkü hamile olabilirim.
Nerede kaldın? Gelmeyeceksin sandım.
Keyfime gecikmedim. Nöbetçi eczane aradım bunun için. Bak bunun için nasıl yapılacağı yazıyormuş. Şimdi bunu yap. Biz de ona göre artık bir hareket edelim ya.
Dedim ya Yiğit, öyle hemen belli olmazmış. Yani çok güvenilir değil bu testler.
Nasıl güvenilir değil? Ya sen neye güvenerek hamileyim diyorsun o zaman bana? Daha bir test bile yaptırmamışsın. Al şunu yap da eminim senin tahminlerinden daha güvenilirdir.
Sana geciktim dedim ya, hem de bir hafta.
Ya tamam, eczacının dediğine göre bir hafta, bir gün, 10 gün fark etmiyormuş artık. Net sonuç veriyormuş. Pozitif çıkması yeterliymiş güvenmemiz için, hadi.
Ben güvenmeyelim demiyorum zaten. Ama kan testi daha garanti.
Selma, şu an elimizde sadece bu var. Bunu yapalım. Olmadı yarın sabaha da kan testi yaparız, tamam mı?
Şu halime bak. Benimle birlikte olan sensin. Yarı yolda bırakan da sensin. Böyle bir tavrı hak edecek hiçbir şey yapmadım ben. Merak ediyorum. Yerimde Münevver olsaydı ona da böyle davranacak mıydın acaba?
Selma, yaptın mı? Sonuç? Sonuç ne peki? Bunun sonuçları garanti değildi değil mi? Kesin değildi yani.
Ne duymak istiyorsun Yiğit? Test yapmak benim fikrim değildi. Hayatımda ilk defa yapıyorum zaten. Duyduklarımı anlattım. Kan testi daha garanti dedim sana. Dinletemedim. Bana sormaya tenezzül bile etmeden elime tutuşturdun bunu. Resmen zorla yaptırdın. Şimdi istediğin sonuç çıkmadı diye sorgu sual etme. Sonuç ortada işte.
Selma, bak sen şu an sağlıklı düşünemiyor olabilirsin. Bu bebeği doğurmak da istiyor olabilirsin ama... Beni de geç, bu senin için de bir felaket olur. Biliyorum bir bebeği aldırmak kolay da değil ama bu gerçekten ikimizin de sonu olur. Özellikle senin için.
Felaket mi? Sen ne diyorsun Yiğit?
Tamam, öyle demek istemedim. Gerçi Allah kahretsin bütün bunlar buraya da gelsin istemedim.
Onu anladım zaten.
Anladım diyorsun ama anlamamış gibi davranıyorsun Selma. Bizim seninle aramızda geçenler sadece saçma sapan bir geceden ibaret. Ve sen şimdi kalkmış evlenelim bir hayat kuralım diyorsun. O gecenin üzerine mi kuracağız bütün bunları ha? Böylesi sana da bana da haksızlık. Hadi beni geç, seni geç, o çocuğa haksızlık ya. Ben zaten böyle bir şey de istemiyorum, niyetim de yok yani. Onun için bu bebeği aldıralım yol yakınken.
Ne istediğini söyle ama benim ne düşündüğümü sorma bile. Bir kere şunu o kafana sok. Bu bebek benim içimde. Ben ne istersem o olacak. Ve ben de bu çocuğu doğurmak istiyorum.
Ya sen ne dediğinin farkında mısın Selma? Aklını bir başına al. Benim işim yok, gücüm yok, para pul yok bende. Sen burayı tek başına idare ettirmeye çalışıyorsun, o da nereye kadar? Evdekiler, ailen, herkes senin eline bakıyor. O çocuğa nasıl bakacağız biz? Senin aklın kesiyor mu bunları?
Ben kendime güveniyorum Yiğit. Bugüne kadar da aç kalmadım çok şükür. Bundan sonra da yemem yediririm. Yeter ki sen yanımızda ol. Gerisi önemli değil.
Selma, bak seni kırmak istemiyorum ama ben seni sevmiyorum. Ve sevmediğim biriyle de bu hayatı sürdüremem. Seni mutlu edemem. O çocuğa babalık yapamam. Anlamıyor musun sen bunları?
Münevvere yaptığını yapıyorsun işte. Kaçıyorsun. Önce kendini sıyırıyorsun. Sonra sorumluluğu atıveriyorsun üstünden. Ama kusura bakma ben münevver değilim. Sorumluluk almadın, korkaklık ettin diye vazgeçecek değilim Yiğit. Artık geri dönüş yok bunun.
Selma!
Son kez söylüyorum Yiğit. Ben bu çocuğu doğuracağım. Sen de hayatımızda ne şekilde yer alacağına karar ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.